Arkadaşlar, bugün size Paranoid'le tanışma anımı anlatacağım. Öncelikle olay çok eski. Paranoid'in Fanny Global'e kastı. Benim de Benedetta'yı Global'e kastığım zamanlar. Yani o daha doğru düzgün tanınmıyordu. Neyse, lobide biz denk geldik. Ben ormana gideceğim dedim. O da ormana gideceğim dedi. Sonra ben beş yüz maç yetmiş oran Benedetta attım. Tam soloda genelde öyle oranlar yok ki o zaman. Dedim ki oranın benden iyisi, al oyna dedim. Sonra bir oran hatta bir bin maç doksan oran Fanny. Ben hayatta öyle bir şey beklemiyordum. O yetmiş oranımla kendimi aşağılanmış gibi hissettim ama harbi zoruma gitti yani. Dedim hani bu kesin hile falan dedim. bin maç doksan oran nasıl yapıyor? Tabi adama hile falan yazmadım da. Ulan dedim, madem o kadar iyi oran var, gel M V P yarışına gir. Hani benden M V P al da göreyim falan dedim. Sonra Paranoid güldü böyle, iyi tamam hadi gel dedi. Abi oyunda bizi görmeniz lazım. İki manyak M V P yarışına girmiş, Fanny ve Benedetta. O maç var ya, rakip A D C yaşamadı arkadaşlar. Çok ciddiyim. Full A D C'den kasıldık ki ben X P koridorunda oynuyorum. Normalde bir kere bile gitmedim. Abi full mid düşürüyorum, A D C düşürüyorum. Kill lazım. X P'de Terizla var. Kimin umurunda Terizla? İşte Turtle Fight'ına gidiyorum. Lord Fight'ı full takım savaşındayım. Çünkü M V P almam lazım bir şekilde. Neyse, oyun sonu oldu. on iki nokta bir ile Paranoid M V P aldı. Ben de on iki nokta sıfır aldım. Yani sıfır virgül bir puanla o aldı. Sonra oyun sonu gittim işte YouTube kanalına falan baktım. Öyle o günden beri izliyorum yani. O şekilde tanımıştım.